Kahramanlar ve kitle. Gerek bazı ülkelerin dağılması veya büyük sarsıntılara maruz kalmasının acı örnekleri, gerekse diğer halkların iyi bir düşüncenin ürünü olan uyumlu ve düzenli hayatına dair mutluluk öyküleri, sadece devleti yöneten şahısların, bakanlar, krallar veya milletvekillerinin icraatlerinin sonucu değildir. Bunlar her vatandaşı ilgilendiren meselelerdir. Erkek ya da kadın, genç ya da yaşlı, şehirli ya da köylü, kas gücüyle ya da beyin gücüyle çalışan herkes bu meseleleri düşünmelidir. Ülkelerin güçlü veya zayıf, halkların gelişmiş veya geri kalmış olmasının altında yatan tek neden yöneticinin adil veya yetersiz olması değildir. Yönetici nasıl birisi olursa olsun, iyi veya kötü, kahraman veya zalim, her zaman kendi halkının canından bir candır. Onun bir parçası, ruhunun yansımasıdır. Halk nasılsa onu yönetenler de öyledir. Bu yüzden de her halkın hak ettiği iktidara ve yöneticilere sahip olduğu eskiden beri söylene gelmektedir. Birçok insanın maalesef anlamakta zorlandığı bu önemli gerçeği ispat etmek ve daha da geliştirmek için felsefi ve tarihi anlamı olan eski bir tartışmayı hatırlatmama izin verin. Soru: Halkların tarihinin yaratıcısı kimdir? Devletlerin ve <clears throat> bütün insanlığın kaderinde hayati öneme sahip olan büyük olayları kimler harekete geçirip yönlendiriyor? Belli kişiler veya İngiliz düşünür Carlyle'nin dediği gibi büyük şahsiyetler ve kahramanlar mı? Yahut bütün halkın ortak çabası, halk kitlelerin sahip olduğu coşkulu veya pasif ruh hali mi? Carlyle, Kahramanlar adlı dikkate değer kitabında kahramanlık kültürü ve kültünü övmektedir. Ona göre halk kitleleri cansız bir balçık yığınıdır ve bir heykeltıraş eli dokunmadığı sürece öylece kalacaktır. Fakat sonunda bir sanatkar, büyük bir şahsiyet ve kahraman, Sezar, Napolyon, Büyük Petro, Sokrates, Hazreti Muhammed ortaya çıkar ve bu balçık yığınını eline alarak ona çeşitli şekiller verir. İnsanlar ve kitlelerden istediğini yaratır. Cengiz Han milyonlarca Moğol'u Asya steplerinden toplayarak onların önderliğini yapar ve Çin, Hindistan, İran, eski Rusya gibi ülkeleri fetheder.
Amiensli Peter bütün Katolik Avrupa'yı Kudüs'ü Müslümanların elinden kurtarmak için ayağa kaldırır. Luther reform hareketini başlatırken Neronlar ve Caracallar eski Roma'nın sonunu getiren şahıslar olarak tarihte yerini alırlar. Bismarck'ın ve Hohenzollern'in politikaları Almanya'yı korkunç sarsıntı, sarsıntılara sürükler. Kısacası Carli'nin yaklaşımına göre bir halkın ve hatta bütün insanlığın tarihini belli kişiler ve güçlü bir iradeleri olan dahi insanlar, başka bir deyişle kahramanlar, Ramsesler, Romullar, Themistoklesler, Luther'lar, Bismarck'lar ve benzeri şahsiyetler şekillendirir. Lev Tolstoy aksi yönde görüş belirtmektedir. Ona göre hayatı yaratan, yönlendiren ve bütün olayların nitelik ve akışını belirleyen güç belli kişiler, Napolyonlar değil, halk kitleleridir. Carli, halk kitlelerinin yere düşmüş saman çöpü olduğunu, bu çöpün yanıp kül olacağını veya çürüyerek gübreye dönüşeceğini söylüyor. Büyük insanlar ve kahramanlar ise gökten düşerek bu çöpü tutuşturan şimşek gibidir. Lev Tolstoy farklı bir tablo çizerek şunları belirtmektedir. Denizde yüzmekte olan büyük bir gemiyi hayal edin. Hareket halinde olan gemi önünde kuvvetli bir akıntı oluşturmaktadır. Bu akıntının gemiyi arkasından sürüklediğini söyleyecek birileri çıkar mı? Herkes akıntıyı geminin yarattığının ve ileriye doğru hareket ettirdiğinin farkındadır. Burada itici güç gemidir. Akıntı ise yüzmekte olan geminin gücünü yans- yansıtan bir sonuçtur. Halkların gelişimi de bu şekildedir. İçinde hareket gücünü ortaya çıkan, arttırmaya başladığını hissettiği an halk ileriye doğru hareketlenecek, kendisi yürüyecek, önündeki akıntıyı da iterek hareket ettirecektir. Halk kendi içerisinden onun istek ve duygularına tercüman olacak önderler çıkartacaktır. Savaş ve Barış'ın yazarı Carli, Carli'nin kahramanın şimşekle kıyaslandığını bilseydi muhtemelen şunları söylerdi. Büyük şahsiyet, kahraman gerçekten de şimşektir. Fakat halk kitleleri bir balçık veya bir ot yığını değildir. Halk içinden şimşeğin çıktığı bir buluttur. Bulut elektrik yüküyle dolduğu zaman şimşek çakar. İçerisinde elektrik olmayan bulutsa sadece su buharı birikintisidir. Şimşek çaktırmaz. Halk da bulut gibidir. Kimliğinde kahramanlık ve büyüklük ruhu yaşayan bir halk, büyük insanlar ve kahramanı yetiştirebilir. Sadece soğuk bir sisten ibaret olan halk kitlelerinin şimşek çaktırması ise hiçbir güç sağlayamaz. İlk bakışta tarihte kahramanların rolüne ilişkin bu iki yaklaşım bu iki yaklaşım arasında herhangi bir uyum olduğu kesinlikle söylenemez. İki görüşün birbirini tamamen dışladığını düşünerek ya da Carli'nin ya da Lev Tolstoy'un haklı olduğunu şeklinde bir sonuca varmak olasıdır. Carli ve Tolstoy'un fikirleri arasında tezat varmış gibi görünse de aslında bu iki görüş birbiriyle çelişmeyip tam aksine birbirini tamamlamaktadır. Bu konuyla ilgili değerlendirme yapacak olursa kullanılması gereken bağlacın ya ya da değil, hem hem de olması gerekmektedir. Hem Carli hem de Tolstoy doğru söylüyorlar. Bu iki görüş aynı madeni paranın iki yüzü, tek ve büyük bir gerçeğin iki değişik ifadesi gibidir. Kahramanlar kitleye ilham vererek onu ateşlerken bu ateşin kaynağı halk kitlelerin içinden çıkan alevin kendisidir. Bir büyüteç düşünün. Özel yöntemle yapılmış olsun ve bu, bu sayede dağınık güneş ışınlarını aynı noktada toplayabilsin. Sonuçta binlerce güneş ışınının enerjisinin odaklandığı tek bir nokta ortaya çıkar. Bu parlak nokta ağacı, taşı ve demiri yakabilir. Halkın içinden çıkan her büyük şahsiyet yakıcı gücü olan birer büyüteçtir. Bu büyüteç halkının en güçlü yönlerini ve zekasını kendi kişiliğinde birleştirerek hem kendi halkını hem de diğer halkları temsil eden milyonlarca insanı ateşleyebilir. Fakat gökyüzü bulutluysa ve atmosferde güneş ışınları yoksa hiçbir büyüteç kar tanelerini eritmeye ve bir damla suyu ısıtmaya muktedir olmayacaktır. İsviçre peyniri sadece dağlardaki otlarla beslenen, Hollanda peyniri ise bu ülkenin zengin meralarında otlayan ineklerin sütünden elde edilmektedir. Bu peynirler üretildikleri ülkelerin raihası özüdür. Napolyon Fransa'da doğabilirdi. Fakat barışsever Çin'de bir Napolyon dünyaya gelemezdi. İngiltere doğanın temel kanunu olan yaşam mücadelesi öğretisinin yaratıcısı Darwin'i, Rusya ise kötülükle mücadele edilmemesi gerektiğini savunan Tolstoy'u yetiştirdi. Fakat yetiştirdi. Başka türlü de olamaz zaten. Her zaman ve her yerde böyledir. Almanya'yı Dünya Savaşı'na sokan etken ikinci Wilhelm değildi. Bunun nedeni Almanya'nın kaba ve vahşi ruhunun Bismarck, Wilhelm, Hindenburg ve Rohrbach gibi şahsiyetlerde tecelli etmesiydi.
Roma'yı Neronlar, Commoduslar dağıtmadı. Aksine uzun ve yıkıcı savaşlar nedeniyle ruhu cılızlaşmış, maneviyat yoksunu Roma halkı, ahlak yoksunu tiranlar ve cellatların iktidarın zirvesine çıkardı. Her konuda ihtiraslı olan İspanya tarihinde Loyola, Loyola'yı Engizisyon'u hediye ederken Almanya bir taraftan Kant'ı, diğer taraftan Krupp'ı yetiştirdi. Her halkın içinden hem büyük şahsiyetler hem de aşağılık insanlar çıkabilmektedir. Bunlardan hangisinin iktira, iktidara geleceğini belirleyen temel etken halk kitlelerine hakim olan ruh halidir. Halkın sahip olduğu değerler nelerdir? Zekası, iradesi ve vicdanı gelişmekte midir? Yoksa zehirli otlar sarmış gibi çürüyerek yok mu olmaktadır? Veya zavallı, utanç verici bir mevcudiyet için mi sarf edilmektedir? Burada hepimizin hayatı ve çalışmaları sorgulanmaktadır. Aslında kendi ülkemizde ne işle meşgul meşgulüz? Halkımızın kaderinde nasıl bir rol üstleniyoruz? Güney ülkelerinde mercan adaları bulunmaktadır. Mercanlar özel taş yığınlarıdır. Çok küçük poliplerin vücudundan çıkık, çıkan minik parçalar gözle görülmeden büyüyerek üzerinde insanların yaşayabildiği adalar silsilesine dönüşmektedir. Diğer taraftan güney coğrafyasında insanlar için gerçek bir bela olan küçük karıncalar da yaşamaktadır. Bu hayvanlar evleri ve mobilyaları bile yiyerek insanları yurtlarından kaçmak zorunda bırakmaktadırlar. Ülkemizde yapacağımız işlerin sonucu ve niteliği nasıl olacak? Yapıcı mı yoksa yıkıcı mı? iki milyon nüfusa sahip küçük ve fakir bir ülke, devletin kudreti, ulusun refahını ve şerefinin belli kişilerin ve yöneticilerin değil, halkın ve vatandaşların iradesine bağlı olduğu gerçeğine en iyi örneği oluşturabilir. Avrupa'nın kuzey ucunda yer alan bu ülke, bu ülkede iklim serttir. Sık sık yağan yağmurlar, sürekli sis, bazen baharın sonunda bile etkili olan soğuk ve dondurucu hava, Ağustos'ta gelen erken kış. Toprak verimli değil çünkü ülke sattığının büyük kısmı taşlık ve kayalık çorak arazilerden ve alçak, bataklık ovalardan oluşmaktadır. Doğal kaynaklar hemen hemen hiç yok. Zirai faaliyet ve çiftçilik çok zor şartlarda yapılabilmektedir. Hiçbir zaman kendini, kendi bağımsız devleti olmayan ülke halkı sürekli komşu halkların egemenliği altında yaşamıştır. Bu ülkenin adı Finlandiya'dır. Burası Finlandiyalıların toprağıdır. Finlandiyalılar hararetli bir sevgiyle bağlı oldukları soğuk ülkelerini Fin dilinde bataklıklar ülkesi anlamına gelen Suomi ismiyle anmaktadırlar.